Hoca! Ula hoca! Dur hele dur dur!
Ne oldu efendi?
Çocuklar gene bir şey karıştırıyorlar.
<laughs> Eh be Cemal.
Hiç gülme hocam. Onların yüzünden perişan oldum. Şu halime bak.
Hmm. Hmm. Alacağınız olsun çocuklar, bir yardım etmeye gelmediniz.
Nasıl? Ki? Ben almış mı ama bilmiyorum ki.
Kayıp bir hazine varmış.
Ne? Hazine mi?
Şşt! Birileri duyacak. Ormanın derinliklerine saklanmış diyorlar.
Var ya, o kadar paramız olsa, heyt be, çok zengin olurduk.
Her istediğimizi yapardık. Ah, ah!
Hmm. Ben yapacağımı bilirim. <laughs> Hmm. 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 Hmm.
Aa, bu da ne böyle?
Kayıp hazine. Söylemiştim size, gördünüz mü?
Hadi ormana gidelim. Hazineyi bulmak için sabırsızlanıyorum.
Hey, şuna bakın. Onu da almalıyız. I, hı, ı, hı.
Sen neden tırmanmıyorsun İhsan?
Anam kıyafetlerimi yeni dikti. Yırtılmasını istemem.
Ama ama sen bizden daha iyi tırmanıyorsun. Ah! Çok acıdı.
Of, peki peki.
Hı? Ula bunlar ne yapıyor?
Hmm. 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 Heh, buldum. Şu tarafa doğru.
Hay yaşa.
Ula! Yoksa? Acaba?
Ay.
Ah.
Ay.
Oh.
Oh.
Ah.
Su.
Oh.
Su.
Nerede bu yer? Çok yoruldum.
Buralarda bir yerde olması lazım. Dayanın.
Of, çok acıktım.
Ah, dayanamıyorum.
Ha gayret, geldik işte bakın. Galiba bu kovuklardan birinde. Şunda mı acaba?
Hı? Hı?
Bestami! Ne yapıyorsun orada?
Şey ben... Iı...
Neyse neyse. Hadi aramaya devam edelim.
Açlıktan öleceğim burada.
Şey... Iı... Galiba size bir şey söylemeliyim.
Ne? Buldun mu yoksa?
Ee, yok ama... Burada bir somun ekmek buldum. Çok acıktığımdan tek başıma yerim diye sakladım.
Bulduk! Bulduk!
Yemeği sakladığın yerden aradığımız kağıt çıktı Bestami.
Yani bana kızmadınız mı?
Ne kızması?
Ama bu yemeğe ortak olmayacağımız anlamına gelmiyor.
<laughs>
Uy! Yardım edin uşaklar! Ey!
Galiba bu taraftan gideceğiz. Hayır hayır bir saniye. Hmm.
Bir de biz bakalım.
Hmm.
Burası.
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 Evet evet burası.
Burası.
Soldan gidelim.
Ama harita sağı gösteriyor.
Hayır o sol.
Hmm, sağ.
Sol. Peki o halde siz oradan gidin, ben de buradan. Bakalım hazineyi kim bulacak?
Hı, tamam anlaştık. Çünkü hazineyi biz bulacağız.
Tabii ya, doğru söylüyorlar. Sağ taraftan gitmeliyiz. Burası caminin arka tarafı. Çocuklar hey, beni bekleyin hey. Ha? Hey bakın.
Ha?
Bulduk, sonunda bulduk. Ben size demiştim.
Zengin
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 olduk.
olduk, zengin
olduk, zengin
Zengin
olduk, zengin
olduk.
olduk.
olduk. Gelin hep birlikte açalım.
Ha?
Ha? Bu da ne?
Bu da ne? Ama bu e,
Aradığınız her neyse bulduğunuzdadır. Ee, arkadaşlık zaten en değerli hazine değil midir yahu? <laughs>
Hmm.
İşte böyle oldu hocam. Ne dersin bu işe?
Vallahi ne diyeyim efendi, sen dersini almış, çekeceğini çekmişsin zaten.
Ha?
Çocuklar uydurmuşlar bir efsane. Bunu duyan hoca kalır mı geriye? Laz Cemal hesapta yoktu ama herkes payına düşeni aldı bence. <laughs>